Para Koleksiyonu YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir paranın tanıtımını yapacağım. Evet, elimde görmüş olduğunuz para solid para örneğidir. Evet, şöyle göstereyim. Solid 8 olarak geçmektedir. Evet, öncelikle kondisyonuna bir bakalım. Evet, ışık altında. Sizlerin de gördüğü üzere paramızda herhangi bir kırışıklık ve kat izi bulunmamaktadır. Kondisyonu çildir. Evet, şimdi sizlere 8 rakamının önemi hakkında bilgiler vereceğim. Evet, bu 8 rakamı sonsuzluk sembolü olarak geçmektedir. Matematiksel anlamı ise 8 bir doğal sayıdır ve aynı zamanda bir çift sayıdır. Matematiksel olarak 2'nin küpü olarak gösterilir. Bu hesaplamalarda ve teorilerde önemli bir sayı yapar. Bir dizi geometrik şekli temsil edebilir. Örneğin bir küp 8 köşeye sahiptir. Kültürel anlamı ise Çin kültüründe 8 sayısı oldukça özel bir yere sahiptir. 8 kelimesi Çince'de zenginlik ve refah anlamına gelen bir kelimeyle aynı telaffuz edilir. Bu nedenle 8 sayısı genellikle şans ve bolluk ile ilişkilendirilir. Pekin Olimpiyatları 2008'de 8-8-2008 tarihinde başladı. Bu da bu tarihin uğurlu olduğuna inanılmasından kaynaklanıyor. Hinduizm ve Budizm'de 8 sayısı genellikle aydınlanma ve manevi başarı ile ilişkilendirilir. Budizm'de 8 katmanlı yol vardır. Bu da doğru yaşamı ve manevi ilerlemeyi temsil eder. Yunan mitolojisinde sekizgen bir şekil olan oktagon bazı tanrılarla ilişkilidir ve kozmik düzeni temsil etmektedir. 8 sayısının yatay pozisyonda çizilmesi matematiksel bir sonsuzluk sembolüne benzer. Bu sonsuzluğu ve sürekli döngüyü temsil eder. Müzik teorisinde 8 nota bir oktavı oluşturur ve bu da müziksel yapıların temelini atar.
8 sayısının anlamı ve önemi bağlama göre değişir ve her bir yorum bu sayının farklı yönlerini ve kültürel değerlerini yansıtır. 8 sayısı birçok kültür ve sistemde adalet ve dengeyi temsil eden güçlü bir semboldür. 8 sayısı denge anlamına gelir. Bu sayı kişisel güçlerinizi en üst düzeye çıkarmada, yaşam yolunuzda başarılı olma ve hedeflerinize ulaşmanızda size yardımcı olabilir. Ayrıca 8 sayısı liderlik yeteneklerinizi ifade eder ve genellikle liderlik pozisyonlarına sahip olma potansiyelinizi işaret eder. Bu sayı hayat yolunuza denge ve adalet getirme kapasitesini temsil eder. Aynı zamanda 8 sayısı kişisel güçlerinizi ve yeteneklerinizi en iyi şekilde kullanmanız gerektiğini vurgular. Karşı karşıya kaldığınız zorluklar ve engeller bu sayının enerjisiyle daha kolay aşılabilir. 8 sayısının farklı dinlerde farklı anlamları bulunmaktadır. Hristiyanlıkta 8 sayısı yeni bir başlangıcı ve yeniden doğuşu temsil eder. Bunun nedeni İsa'nın dirilişinin pazar günü gerçekleşmiş olması ve bunun 7 günün ardından gelen 8. gün olmasıdır. Hinduizm'de özellikle Sankhya ve Yoga felsefelerinde 8 dallı yol, Astanga terimi manevi ve kişisel gelişim için izlenmesi gereken 8 adımı ifade eder. İslam'da ise bazı geleneklerde cennette 8 kapı olduğuna inanılır ve her kapı farklı bir erdem ve iyi davranış için ödüllendirme amacı taşır. Bu kapılar çeşitli manevi başarıları ve erdemleri simgeler. Çin kültüründe 8 sayısı şans, refah ve zenginlik ile güçlü bir şekilde ilişkilendirilir. Çince'de 8 kelimesi zenginlik ve başarı ile aynı telaffuz edilir. Bu nedenle bu sayı manevi ve maddi başarıları çağrıştırır. Her din ve kültür 8 sayısını farklı şekillerde yorumlayarak onun manevi ve sembolik önemini kendi inanç sistemleri içinde değerlendirmiştir. Evet, sizlere anlatacağım bilgiler bu kadar. Evet, birçok dini inanışta ve birçok kültürde, yabancı ülkelerde 8 rakamının uğurlu olduğuna inanılıyor. Bu sebepten ötürü Solid paralar arasında en değerli olan para Solid 8'dir. Evet, bu paranın yaklaşık olarak değeri 50 dolardır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.